Ekmek fırını ve fırıncılık ekipmanları sektörünün köklü kuruluşlarından Sarmaşık Makina'nın standına gidiyoruz şimdi de. Üretim, istihdam ve ihracatıyla Türkiye ekonomisine önemli katkılar sağlayan güçlü bir grup şirketi olarak faaliyetlerini sürdüren firmaya İstanbul'da düzenlenen İBATEK Fuarı'ndaki standında konuk olduk.
Ekmek fırını ve fırıncılık ekipmanları sektörünün köklü kuruluşlarından Sarmaşık Grup, yaklaşık yarım asırdır var olduğu sektörde sağlam adımlarla ilerleyen ve dünyada kabul gören üreticilerden biri olarak dikkat çekiyor. Üretim, istihdam ve ihracatıyla Türkiye ekonomisine önemli katkılar sağlayan güçlü bir grup şirketi olarak faaliyetlerini sürdüren firmanın İstanbul'da düzenlenen İBATEK fuarındaki standına konuk olduk. Mikrofon uzattığımız Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Toprak'la söyleşimize Sarmaşık Grubun kuruluş öyküsünü sorarak başlıyoruz.
Biz 1974 yılında İstanbul'da küçük bir atölyede sadece kesme makinesi yaparak bu işe, sektöre girdik. O günden bugüne kadar teknolojimizi geliştirerek bugünlere kadar geldik. Bunun ana sebebi bir aile şirketiydik ama ortaklı bir şirket olarak da aile şirketiydik. Rahmetli dayım Abdülkerim Öksüz, abim Osman Toprak ilk kurucularımızdı. Ondan sonra diğer kardeşim ve ben bu işin içerisinde üniversiteden sonra dahil olduk ve buralara kadar geldik.
Firma, sektörle ilgili farklı gruplarda zengin bir ürün gamına sahip.
Ekmekçilikle ilgili her türlü makineyi yapıyoruz. Bunları bölümlere ayırırsak un eleme grubu, hamur hazırlama grubu, mayalandırma grubu ve pişirme grubunun yanı sıra bir de soğutma ve ambalaja son yıllarda girmiş bulunuyoruz. Bunları seri olarak ve projeye göre üretiyoruz.
Toprak, ürün gamına ilişkin şu ayrıntıları veriyor.
Bölümler itibariyle söylersek bir un hazırlama grubumuz var silolarda, yani eski klasik torba sisteminden unu silolara alıyoruz. Onu hem hijyen yönünden hem de unu havalandırdığımız zaman daha kaliteli ürün elde etmek açısından çok önemsiyoruz. Hamur hazırlama grubumuz zaten el değmezden mikserlerimizde yoğurup otomatik olarak kesiyoruz, tartıyoruz, mayalandırıyoruz ve pişirme gruplarımıza aktarıyoruz. Pişirme gruplarımızda çeşitli kapasitelerde olmaktadır. Saatte 1000 ekmek de yapıyoruz, 500 ekmek de yapıyoruz, 5000 ekmek de yapıyoruz. Bunlar için her türlü projeye açığız ve uluslararası piyasada bu konuda dünyayla rekabet eder düzeydeyiz. İhracatımız da bu konuda dünya pazarlarına Amerika dahil, Orta Doğu, Batı ve Uzak Doğu'ya da mallarımızı gayet gönül rahatlığıyla satıp hizmetimizi veriyoruz.
Sarmaşık Grup müşterilerine anahtar teslim projelendirmeden satış sonrası hizmetlere kadar geniş bir yelpazede hizmet sunuyor.
Anahtar teslim projelerimiz zaten isminden de anlaşılacağı gibi önce projeyi yapıyoruz, müşterimize sunuyoruz. Kapasite ve kalite analizlerini yaparak saatlik detayları değerlendirip projeyi başlayıp sonuçlandırıyoruz.
Sektöründeki teknolojik gelişmelere öncülük eden firma bu alanda yeni yatırımlara hazırlanıyor.
Teknoloji olarak 80'li yıllarda Türkiye'ye ilk punch makinesini getiren firmayız ve kaliteye orada verdiğimiz önemin altını çizerek söylüyorum. Bugün de fabrikamız şu anda 10.000 metre kapalı saha yetmiyor bize. Yeni yatırım yaparak büyütüp oraya da yeni teknoloji, lazer teknolojilerini alacağız.
Firma Ar-Ge'ye büyük önem veriyor.
Ar-Ge çalışmalarımız her gün gelişerek devam etmektedir. Bununla ilgili ürün bazında ve proje bazında çalışmalarımız inovasyon olarak da yapıyoruz. Full otomatik tesislerin zaten temel amacı Ar-Ge'ye dayalı bir projedir. Yani her projenin bir Ar-Ge çalışması olmak zorundadır. Aksi halde sonucu yakalama şansımız yoktur. Bunlar her zaman devam ediyor ve artarak da devam ediyoruz.
Sarmaşık Grup tüm üretim süreçlerini kendi bünyesinde gerçekleştiriyor.
Üretim tesisimiz, ham maddemiz malzeme olarak aldık, depoladık. Kesim, iş hazırlama, üretim aşaması, kaynak, tornalama, mekanik atölye, montaj ve sevkiyat aşamalarından oluşmaktadır. Bunların her aşamasında kendi içerisinde detayları vardır. Bizim olmazsa olmazımız kalite kontrolümüzdür. Her üretim bandında entegre olarak yaptığımız bu işlemin yazılımı dahil biz kendi bünyemizde yapıyoruz ve uluslararası standartta yapıyoruz onu. Sevkiyatı da yaparak montajı alıp deneme üretimlerini yapıp müşterimize teslim edip fabrikamıza dönüyoruz.
Fırıncılık ekipmanları sektörünün duayen ismi İsmail Toprak'la söyleşimizi noktalıyoruz. Sarmaşık Grubun standına veda etmeden önce mikrofonumuz aracılığıyla müşterilerine seslenen Toprak şu mesajı veriyor.
Şirketimiz yaklaşık 48 yıldır bu sektörün ilk kurucu şirketlerindendir. Biz uluslararası piyasada, siz iç piyasadaki tedarikçilerimizin sayesiyle geldik bir yerlere. Bizi takip etmeye devam etsinler. Güçlüyüz. Sizinle beraber daha da güçlü olmak için yolumuza devam ediyoruz. Sizlere şükranlarımızı sunuyoruz. Bizi tercih ettiğiniz için çok daha mutluyuz. Siz de mutlu olduğunuzu biliyoruz ve umuyoruz. Hepinize saygı ve selamlarımızı sunuyoruz.